Selam hocam, hoş geldin. Bugün sana unutamadığım müşterilerden 3 tanesini anlatacağım. Ben ailemin bakkalında yazları çalışıyorum. Bunlar da oraya gelen müşteriler. İlki birdenbire dükkanın ortasına çöküp ayran içen abi. Abimiz çok rahat ve çok profesyonel bir şekilde dükkana girdi, dolaptan ayranı aldı. Daha sonrasında birdenbire çöktü ve ayran içmeye başladı. Tabii ben o sırada şok. O dükkana girmeden önce arkadaşımla konuşuyordum ve o an arkadaşıma şu mesajı attım. Daha sonrasında zaten burada da gördüğünüz üzere abi hiçbir şey olmamış gibi çıkıyor. Ben bir an gitti sandım. Hani geri dönmeyecek falan. Ama parayı ödemek için geri döndü. Sıkıntı yok. İkincisi ise yumurta isterken gıdaklayan abi. Aslında onun da kamera kaydı var ama o abi çok net gözüktüğü için koyamadım. O günü hatırladıkça hala gülüyorum. Kocaman adam karşımda tavuk taklidi yapıyor. Ben kahkaha atmamak için yanağımı falan ısırıyorum. Gerçekten çok zor dayanmıştım o gün gülmemek için. Üçüncü ise bana birden bir şeyler anlatmaya başlayan tanımadığım abla. O an arkadaşımla sohbet mi açıktı bilmiyorum ama ben bir noktada ses kaydı almışım.
Oğlum adı da gidiyor ya sanırım. Ben de evde adı da iş yapıyorum ya. Derdi evin adı da boş kalmasını istiyor. Derdi o. Apartmandaki onu o da adı da kiracı, ben de adı da kiracıyım.
Hı hı.
Ondan sonra da şey
Şimdi burada benim işim var da yapmam gereken.
bu kadın bana adı da takıntılı mı olmuş?
Ben o kadını da tanımıyorum, sizi de tanımıyorum.
Hani hayır böyle insanlar var da.
Ben tanımıyorum, üzgünüm. Ben tanımıyorum. Sizi de tanımıyorum. Kadını da, yaşadığınız apartmanı da bilmiyorum.
Şurada oturuyor.
Ben bilmiyorum. Ben buraya belli saatte geliyorum, gidiyorum. Fazlasıyla işim yok genelde.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Çocuğun da var mı senin?
Ben üniversite okuyorum, 20 yaşındayım.
O bir tane abi var dedi. Senin abi, babanın var bir tane.
Babam.
Hani şurada bir oturuyor. O senin
Babam o benim.
ben evlisin.
Yok değilim ben.
Ben o gün galiba ablayı ikna edememişim çünkü sonrasında şöyle bir olay yaşandı.
Aga, yine o geçen sefer babamı kocam sanan abla geldi ve ben yine ablayı hani onun babam olduğuna ikna edemedim. Abla ne istiyorsun sen? Ben sana E-Devlet'ten soy ağacımızı mı göstereyim? Ne istiyorsun? Bir de ya aradaki yaş farkı çok bariz ki insanlar beni genelde 16 sanıyor biliyorsun. Yani 20 yaşındayım. Herkes diyor ki sen 16'sın nasıl 20'sin falan diyor. Hani küçük de gösteriyorum. Ablam, ablam ben sana nasıl kanıtlayacağım? Bak birkaç gün sonra yine gelecek, yine başlayacak. Bu sefer şey diye girdi direkt. Kayınpederin nerede dedi. Dedim benim kayınpederim yok dedim. Hani geçen de demiştim ya ben evli değilim dedim. O da böyle yaptı. Nasıl ya oradaki adam senin kocan işte falan yaptı. Ya babam o benim. Babam. Kabul et artık abla bu gerçekle yüzleş, ben evli değilim.
Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan.
Umarım bu sefer ikna olmuştur. Hocam, unutamadığım müşterilerle ilgili video yapmaya karar verdiğimde aklıma ilk bu üçü geldi. Eğer isterseniz bunun devamı da gelebilir. Zaten şunun şurasında kaç kişiyiz? Ben abonelerin sadece 7 tanesini tanıyorum. Çünkü ciddi anlamda çevreme bu kanaldan bahsetmedim. Ve dürüst olayım, ben videoların izleneceğini de düşünmüyordum. Tamam, pek bir izlenmem yok ama bunu da beklemiyordum. Beni bırakırsanız sabaha kadar konuşurum.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada.
Bazen o kadar çok konuşuyorum ki kesmek zorunda kalıyorum. Bundan dolayı bazen video ve video metni arasında farklar oluyor. Artık kapatıyorum. Buraya kadar izlediysen teşekkür ederim. Ben kaçar.